Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra OMSİ 2'deyiz. Şöyle bir DLC olarak gelen bir araba var. DLC olarak satılan bir araba vardı. Bu arada belirteyim, yolcularımız Türkçe abi. O konuda anlaşalım.
Kaptan merhaba.
Bu sesi özlediniz. Ben de özledim abi. Yurt dışı kanalım yüzünden pek buna müdahale edemiyordum ben. Ama artık öyle bir derdim tasam kalmadı. Ulan bunun tuşlarını da ben unuttum gittim ya, neyse. Herkes oturdu mu? Biraz sonra bunlar iğne oyası yapacağım der içeride. Biz abi şu lambaları bir açalım. Tamam mıyız? Sisler açılmazsa olmaz abi. Sisler önemli. Sislerimizi de yakalım. Uzun bir aradan sonra 865'teyiz arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Olumlu olumsuz görüş, öneri ve yorumlarınızı da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ufak çaplı bir sağda gördüğünüz gibi bir FPS problemi var. Ama o problem nereden geldi bilmiyorum. Yani ben bayağıdır bu oyuna girmiyordum arkadaşlar. Denk gelmiyordu. Yolcuları Türkçe'ye çevireceğim. Yurt dışı kanalından bunu iptal edeceğim diye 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 diye. Bayağıdır denk gelmemişti. Bugün denk getirebildim. Ama yarı yarıya bir FPS kaybı var. Bu nereden kaynaklandı bilmiyorum. Buna bakacağız sonra. Şimdi bakamam ona. Arabayla alakalı da olabilir bu. Ona da bir şey diyemem. Ama şu sese hassasınız. Buna hepimiz hastayız. Buna şey yok.
2 hafta olmuş ya kanala Omsi gelmeyeli. Omsicileri çok üzdüm biliyorum. İnecek var mı lan?
Merhaba, hayırlı işler.
Hayırlı günler. Merhaba.
Dayın o kapının orada dikeliyordu zaten ya.
İyi günler, merhaba.
İyi günler. Ulan o arka kapıda inecek mi var ya? İnecek yokmuş. Beni keklemişler gençler. Aa, direksiyon yok. Geldi. Ben de şu 865'i özlemiştim yani, ne yalan söyleyeyim. Şurada geçeydik iyiydi be. Ben bunun hava durumuyla da oynamadım ama bu niye 40 FPS? 90 veriyordu bu. Aklım ona takıldı şimdi.
Yemin ederim bu ses tedavi ediyor beni ya. Bak bütün günün yorgunluğunu şeyini alıyor abi. İnecek var mıydı lan?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler abim. Ulan ne yüzsüzsünüz siz be. Hiç konuşmuyorlardı. İnsan hayırlı işler der, günaydın der, iyi geceler der. Telefon numaramı vereyim mi, akşam yatalım mı der. Ulan bir şey der. Eyvah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Araba yanlışlıkla boşaldım lan. Bu salak girip sağımdan girmez herhalde diye düşünüyor. Bak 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 bak. Bak geri zekalıya bak aynadan abi. Salak mısın oğlum? Geri zekalı ya.
Güzel abicim, bu büyük bir araç. Yani bir yol versen.
Ne biçim kullanıyorsun ya?
Korudu vallahi.
Beğenmeyen varsa insin lan. Çene yapmayın burada. Götüm çıkıyor burada körüklü araba kullanacağım diye. Başlarım çenenize. Bak ben size söyleyeyim, bunu bir şey bozuyor. Bu yarın bir gün benim başıma bela olacak.
Kaptan merhaba.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler abicim. Aynadaki görüntü yemin ederim önümdeki görüntüden daha net. Bir terslik var bu ayarlarında gene ya, dur bakalım. Bu videodan sonra bir bakacağım. Ayna daha net anasını satayım. Millet aynayı kapatır, bizim aynalar daha net.
Hayırlı günler.
İyi günler, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Oğlum takılı mı kaldınız siz? Bu Japon abla da güzelmiş ha.
Git ulan işine.
Allah korudu vallahi.
Birisi git ulan işine mi dedi orada? Anasını satayım. İnmesen ölürsün. Al indin, rahatladın mı? Bir sonraki durakta iniver yani, ne olmuş? Niye illa bu durakta iniyorsun güzel kardeşim? O neyin düğmesi acaba? Merak ettim. Ulan tren miren gelir de çarpılırız buradan, anasını satayım. Ana yanlış döndük. Neyse ulan çaktırmayın. Biraz burada kaldırımı çiğneyeceğim ama yapacak bir şey yok. Oh, körükle çiğnesin kaldırımı. Tamam. Ahmet abi mi o? Hey yavrum benim be. Boyayan boyacı jantların içini bile yeşile boyamış.
Allah Allah. Binecek kimse yok. Binecek de yok. Düğmeye kimse basmadı ki. İnecek miydi lan bu? İnecekse kendine yapar kardeşim. Hey maşallah. Ne yolcu var be? Bayram mı lan?
Schönen guten Tag.
Guten Tag ablacığım. Hastayım şu oyunun seslerine be. Ha, bazen konuşmuyorum. Hipnoz oluyorum. Hipnotize oluyorum arkadaşlar yani. O sesler, konuşmayı unutuyorum yani. Sesi dinlemek istiyorum sadece. Ama Türkçe yolcuların şerefine güzel bir beğeni ve like gelir diye düşünüyorum yani.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı, hoş geldin.
Ben de Harranlıyım.
Vallahi mı? Ben de İzmirliyim.
İnecek var mıydı ya? Düğme baslar mı lan bunlar?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam dayı. Varmış inecek lan.
Git ulan işine.
Git ulan işine diyor lan bu. Kime dedi lan sen? Kime diyorsun sen onu? Yolcularla mı tartışıyorsunuz oğlum? Tartışma yasak. İndireyim şurada durakta, kozlarınızı orada dövüşerek paylaşın abi.
Selamlar kaptan.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Allah Allah. Ne vites düşürdüm be. Yiğidim civanım. Ulan piyasada arabadan çok otobüs var. Nasıl ayarlamışım lan ben bunu?
Merhaba.
Hayırlı işler.
Bu 865 de uzun ha.
Allah korudu vallahi.
Ne diyorsun abi? Hayırdır? Bir sıkıntın, sorunun mu var? Neyse bir dahaki duraktayım.
Ne oldu lan? Gelen araba kayboldu. Nasıl tamam tamam çok geç oluyor anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.